Pas Arası ekibinden herkese merhabalar. Bugün Petrol Ofisi Sosyal Lig'de 15. hafta kadromuzu kurmak için editörlerimiz Furkan, İbrahim, Ahmet ve Deniz ile karşınızdayız. Toplamda maksimum 91,5 milyon euro değerinde bir kadromuz olacak. Editörlerimiz bu hafta yine sahaya 3-4-3 şeklinde dizilmeyi tercih ettiler. İlk olarak kaleci için İbrahim'den başlıyoruz. İbrahim, sendeyiz.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ben bu hafta kaleye Malatyaspor'dan Ertaç'ı aldım. Zayıf rakibi Erzurum karşısında gol yemeyeceğini düşünüyorum. Erzurum gerçekten son haftalarda gittikçe performansını kötüye doğru götürüyor. Yeni hoca getiriyorlar. Belki bununla bir hareketlenme olabilir ama o hafta bu hafta değil. Malatya gerçekten iyi top oynuyor. Ertaç'ın gol yemeyeceğini düşünüyorum. Kaleye Ertaç alıyorum.
Teşekkürler İbrahim. Şimdi savunma hattına geçiyoruz. İlk olarak Ahmet'ten başlayacağız. Çünkü İbrahim'in Erzurum hakkında sarf ettiği sözlerden sonra Ahmet'e söz hakkı geldi. Sendeyiz Ahmet.
Evet. Evet, İbrahim kardeşim biraz Erzurumspor'a laf yapıyor ama şu anda hak ediyor gerçi o laflar Erzurum. Yönetimiyle, hocasıyla olsun iyi gitmiyorlar. İnşallah en yakın zamanda düzelirler. Her neyse, ben bu hafta arkadaşlar defansa Bünyamin'i seçtim Antalyaspor'dan. İçeride Hatay'la oynuyorlar. Hatay zaten deplasmanlarda 0-0'a yatan bir takım. Kapanıyorlar genelde. O yüzden fazla ileri çıkmayacaklarını düşündüğüm için Bünyamin tercihinde bulundum.
Teşekkürler Ahmet. Şimdi defanstaki ikinci tercihimiz için Deniz'e döneceğiz. Deniz, sendeyiz.
İyi akşamlar herkese. Benim de tercihim bu hafta Karim Hafez olacak. Yine Malatyaspor'dan. Özellikle seçme sebebim zaten <clears throat> Malatyaspor yani ofansif bir oyun oynuyor. Erzurum'un bir gol yedikten sonra artık bir çözülmeleri oluyor artık saha içinde. Aynı şeyi Denizlispor maçında da gördük.
Ne yazık ki.
Hani Sagal iki kanattan iki ortayla direkt kanat ortalarıyla maçı bitirdi zaten. Bu hafta da Malatyaspor'un ofansif oyunuyla Hafez'in büyük bir ihtimal asist yapacağını düşünüyorum.
Teşekkürler Deniz. Galiba bir Malatyalı olarak en keyifli yayınımı yapacağım. Şimdi defanstaki son isim olarak İbrahim'e söz hakkı vereceğiz. Sendeyiz İbrahim.
Ben defansta son oyuncu olarak Balkovec'i aldım Karagümrük'ten. Göztepe deplasmanına gidecekler. Kağıt üzerinde zor bir deplasman gibi gözükse de İzmir deplasmanı, Göztepe'nin çok büyük eksikleri var. Galatasaray maçında da bunu gözlemledik. Defansta gerçekten çok büyük açıklar veriyorlar. Ben Balkovec'in de skor yapabilecek bir defans olduğunu düşünüyorum. Ve gol yemeyeceklerini de düşünüyorum. O yüzden ekstra puanları bu hafta Balkovec'ten alabiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkürler İbrahim.
Duran topları da kullanıyor Balkovic.
Evet.
İş yapar.
Hı hı. Şimdi orta saha hattımıza geçeceğiz savunmanın ardından. İlk olarak Furkan'a söz vereceğiz. Furkan orta saha için iki oyuncu birden verecek bu hafta.
İkisini üst üste söyleyeyim mi?
Furkan sendeyiz. Olur, ikisini üst üste söyle.
İlk, herkese iyi akşamlar.
Aynen direkt söyleme.
İlk adayım Trabzonspor'dan Nwakaeme. Bunun sebebi Nwakaeme ligimizin en iyi 5 kanadından biri olduğunu düşünüyorum formda olduğu zaman. Son 2 hafta sakatlığını atlattı. Maçlarda da oynadı. Çok eski formunda değil ama Galatasaray maçları olsun. Yani büyük maçlarda direkt performansını yükseltebilen bir oyuncu. Bu maçta birlikte hem bireysel performansını hem de takıma katkıda bulunmak adına olumlu işler yapabileceğini düşünüyorum. İlk geldiğinde de bir Galatasaray maçında 3-4 kişiyi çalımlayıp gol atmıştı. Hatta 2 gol atmıştı galiba.
Yani 4 birlik maçtı herhalde.
Derbilerde Beşiktaş'a olsun,
4-0.
Pardon.
Fenerbahçe'ye attığımı hatırlamıyorum ama büyük maçların çoğunda skora etkisi var. O yüzden Nwakaeme'yi tercih ettim.
Fener'e daha çok Novak atıyordu.
Evet.
Evet, Novak belalımız bizim.
Artık bizde sorun yok.
İkinci ismi alalım Furkan.
İkinci adayım da Karagümrük'ten Endao. İbrahim'in de bahsettiği gibi Göztepe'nin savunma anlamında hem hem de defansta büyük sıkıntıları var. Galatasaray maçında hepimiz gördük bunu. Onun dışında Endao ligimizde beni şaşırtan bir oyuncu şu ana kadar performansıyla. Her maç oynadı bildiğim kadarıyla. Hem hızı var, sürati var, driblingi iyi. Ekstra olarak tekniği de çok kötü bir oyuncu değil. Kontrada da tehlikeli olabiliyor. Yani kapanan savunmayı açmada da etkili bir oyuncu. O yüzden Endao'yu tercih ettim.
Galatasaray belli etti.
Evet, sadece Galatasaray değil, daha önceki maçlarda da yükselen bir performansı vardı. Bir de Karagümrük'ün yani her maçında oynadı. Endao o yüzden önemli bir isim. Göztepe karşısında da etkili olacağını düşünüyorum.
İstikrarlı.
Teşekkürler Furkan. Şimdi orta sahadaki üçüncü ismim için Deniz'e döneceğim. Deniz sendeyiz.
Benim tercihim bu hafta da Sagal olacak. Geçen hafta da Erzurum maçında iki asistle oynamıştı. Yanıltmamıştı beni. Güzel puan getirdi. Bu hafta da büyük bir ihtimal bu sefer de yine Denizlispor'un rakip olarak daha zayıf biriyle oynuyor. Yine kanatlardan etkili olup zaten Denizlispor'un ofansif yükünü zaten Rodallega ile Sagal çekiyor. Duran topları da kullandığı için yine skora katkı vereceğini düşünüyorum.
Teşekkürler Deniz. Orta sahadaki son isim için Ahmet'e dönüyoruz.
Yani
Arkadaşlar ben bu hafta orta sahada Vişça'yı aldım kadroya. Sebebine gelirsek Başakşehir kötü gidişatı artık dur demek isteyecektir. Karşısındaki rakibi de Kasımpaşa. Başakşehir içeride de oynayacak. Zaten içeride dışarıda pek fark etmiyor seyircili, seyircisiz alıştıkları için.
Bu maç onlar için bir kader maçı olacak ve kader maçlarında da Visca'nın Başakşehir'de çoğu kez öne çıktığını gördük hepimiz. Kaliteli bir oyuncu ligimizde gerçekten kanat olarak bence ilk ikiden birisi. O yüzden Visca'yı bu hafta kadromuza alıyorum. Ben bir gol bir asist bekliyorum bu hafta Visca'dan.
Bayağı iddialı oldu.
Evet.
<laughs> Şimdi hücum hattımıza geçiyoruz. Hücum hattımızda ilk olarak Furkan'dan alalım adayımızı.
Benim hücum hattındaki adayım Adem Büyük. Hem Erzurum'la oynaması Malatya'nın hem de iç saha maçı olması nedeniyle Adem Büyük de penaltıları da kullanıyor. Hem penaltı almaya yakın da bir oyuncu. Çünkü ceza sahası içinde çok seri.
Ama bu hafta Ömer Şişmanoğlu yok.
Bilekleri iyi bir oyuncu.
Belki o yüzden penaltı vermeyebilir Erzurum.
<laughs>
Ceza sahası içinde dediğim gibi çok tehlikeli bir oyuncu. Bilekleri yani bir anda ters bir çalım atabiliyor. Stoperleri yanıltıyor. Geçen hafta da galiba haftanın forveti oldu. 2 gol attı penaltıdan.
Evet, 16 puanla.
Bir tane penaltı aldı. O yüzden Erzurum karşısında da ben gol bulacağını düşünüyorum. Mutlaka skoru etki edecektir Adem Büyük.
Bir de Adem Büyük'le birlikte Malatya'daki Umut, Kubilay Kanaskuş, Tette çok güzel bir harbiden Hamza Hoca iyi bir form yakalattırdı.
4 forvette falan oynatıyor.
4 forvetle, evet, o yüzden katılıyorum yani sana.
Aynen.
Teşekkürler Furkan. Bu arada Ömer Şişmanoğlu'nu ihanetle suçlayan İbrahim'in ekibimizde olan ihanetinin videosunu yarın Cuma günü yani değerlendirme videosunda göreceksiniz.
<laughs> Evet.
Ben de açıklamamı yapacağım o zaman.
Kaos.
Hücumdaki ikinci ismimiz için şimdi bir Deniz'e dönelim.
Benim tercihim bu hafta Beşiktaş'tan Aboubakar olacak. Bugün belki Ankaragücü maçında boş geçti ama yine Beşiktaş'ın en önemli her zaman gol silahı olacaktır. Kanatlarla uyumu da güzel. Yine aynı şekilde penaltıları da kullandığı için herhangi bir free penaltıda Aboubakar yine yazar.
Deniz.
Niye free? <laughs> Normal bir penaltı de yani.
Deniz. Deniz.
Efendim.
Free free.
Kadıköy'deki Aboubakar performansından sonra bakıyorum hiçbir kadrondan eksik etmiyorsun Aboubakar'ı. Gözümden kaçmıyor değil.
İyi oyuncu canım. Namazında niyazında güzel adam. Sıkıntısı yok.
Kabilemizden Abuş Reis ya.
Yani sırada Samat da var, olur inşallah.
İnşallah.
Evet. Şimdi ilk 11'deki son ismimiz için Ahmet'e dönüyoruz.
Arkadaşlar ben Rodallega'yı aldım bu hafta. Sagal'la birlikte gerçekten iyi iş yaptılar. Deniz arkadaşımız da Sagal aldı. Yani bu ikili bana çok güven veriyor. O yüzden bu hafta yine ikisi birlikte kilidi çözeceklerini düşünüyorum.
Rodallega'nın gol atabileceğini inanıyorum.
Rodallega'nın iki golü de çok güzel Erzurumspor deplasmanında.
Evet, evet.
Tam bir santrafor golü atmış.
Sagal'la birlikte güzel. Evet, aynen. Bir de Yalçın Koşukavak'la birlikte Denizli yani iyi işler yapmaya başladı.
Da geçti.
Evet, bu hafta da yükselen performanslarını devam ettirecekler ve Sagal'la Rodallega da güzel ikili oldular.
Oyunu iyi.
İkisinin birlikte bizi üzmeyeceklerini düşünüyorum arkadaşlar.
Teşekkürler Ahmet. Şimdi ilk 11'imizden sonra yedekteki 4 oyuncumuz için ilk olarak kale tercihi için Deniz'e döneceğiz.
Bu hafta kalede Seyit'i düşündüm. Yani bu hafta, bugün gerçi Konya'nın yine gol yeme şey olsa da hani şey olarak Seyit'in mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum. Yani gol yememe konusunda Konya defansı bu aralar biraz kötü olsa da İsmail Kartal'ın iyi bir defansif anlayışı olduğunu düşünüyorum. O konuda gerekli disiplini verecektir bu hafta. Daha çok Konya'nın az gollü bir galibiyetini beklediğim için Seyit'i aldım.
Teşekkürler Deniz. Defans yedeğimiz için Furkan'dayız.
Ben de Rıdvan Yılmaz'ı tercih ettim. Bugün de biraz önce biten maçta dinlendirdi onu. 80. dakikada N'Sakala sakatlanınca oyuna soktu. Pazartesi günü Banko 11 çıkacağını düşünüyorum. Hem de 3 milyon euro olması kadro bütçesi açısından da tercih edilebilecek bir isim. Belki hızlı hücumlarda da soldan ara sıra bu aralar çok çıkmaya başladı son haftaki maçlarda. Geçen Erzurum maçında da birkaç tane iyi ortası vardı. Sonuca dökemedi forvet veya orta saha oyuncuları. Ama sürpriz bir asisti de olabilir. O yüzden yedek defansa Rıdvan Yılmaz'ı tercih ettim.
Teşekkürler Furkan. Şimdi orta saha yedeğimiz için Ahmet'teyiz.
Beni bu hafta mutlu eden Maxim'i tekrar bu hafta yedeklere yazıyoruz. Gazişehir Alanya'yla yapacak bu hafta. Zor bir maç olacak. Yani bildiğiniz böyle kemik kırılacak böyle o tarz bir maç olacak iki takım içinde. Gazişehir'in yükselen performansı, Alanya kötü gidişata duru diyebilecek mi? Maxim de Gazişehir'de kilidi açabilecek oyunculardan. Geçen yayında da dediğimiz gibi penaltı da kaçırmıyor. Çok güzel penaltı kullanıyor. Ayağı çok iyi. Bu hafta attığı gol de çok güzeldi. Yükselen performansına yine hani bir asistle bile olsa etki edeceğini düşünüyorum. O yüzden Maxim'i değerlendiriyorum.
Teşekkürler Ahmet.
Rica ederim.
Fenerbahçe'nin Beşiktaş yenilgisinden sonra kadrosunda Aboubakar'ı eksik etmeyen Deniz, Antep yenilgisinden sonra kadrosunda Maxim'i eksik etmeyen Ahmet, İbrahim ve Furkan'ı keyiflendirmeye devam ediyor.
Evet. Stockholm sendromu. Katilimize aşığız.
Aynen öyle. Son oyuncumuz için, yedekteki son oyuncu, forvet oyuncumuz için de İbrahim'e dönüyoruz.
Ben son oyuncumu Başakşehir'den Crivelli'yi alarak bitirmek istiyorum. Bunun sebebi ben Başakşehir'in ne kadar ölüm kalım maçı olarak gözükse de Başakşehir'in iyi top oynadığını düşünüyorum. Fener maçında da arkadaşlar reddetse de hakemin bir taraftan alıp bir taraftan bir tarafa vermemesi olsaydı Başakşehir'in rahat kazanacağını ve Crivelli'nin skor yapabileceğini düşünüyordum. Ama olmadı. Ama yine de Crivelli'ye güveniyorum.
Ama
Bu hafta
burada Hakan Bey araya girebilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Crivelli 50. dakikalarda karşı karşıya bir pozisyonda kaldı. Tabii karşısında ligimizin birebirlerde en iyi kalecisi Altay şutu çıkardı.
Bayındır.
Çok kötü bir vuruş ya.
Evet, Altay Bayındır.
Altay iyi refleks gösterdi ama bence kötü bir vuruştu.
Evet. Tabii Kasımpaşa kalecisine göre yani Altay ligimizin en iyi kalecilerinden birisi. Yani Muslera'dan sonra bence. O yüzden ya atamamasını doğal karşılıyorum ama bu hafta bence de Kasımpaşa'ya atar.
Yani Ramazan'a ağlar.
ben de o yüzden Crivelli'yi aldım.
Söz
Ondan sonra Altay
Umarım bu
tekrar İbrahim'de.
tartışılır da.
hafta Başakşehir'deki oyuncularımı hakem katletti.
<laughs>
Bu hafta olmaz umarım.
Karanlık gecelere
İnşallah.
Teşekkürler İbrahim.
aydınlatma.
Efendim?
Kadromuz
Karanlık geceleri aydınlatacaksın herhalde bu hafta.
Evet. Evet.
Teşekkürler İbrahim. Kadromuz bu şekilde 3-4-3 formatında 91,5 milyon euro değerinde oluştu. Kaptan tercihini ben kullanmak istedim bu hafta ve arkadaşlarım arasında kim en çok ikna edebilirse o olur diye düşündüm. Yalan söylemeyeyim, Furkan'ın Nwakaeme konusundaki verdiği bilgiler daha çok tatmin etti. Yani bir derbi olması, birkaç haftadır dinleniyor olması, Nwakaeme'nin bu kadroda biraz daha öne çıkacağını düşünüyorum. Benim kaptan tercihim Nwakaeme olacak. Arkadaşlarımdan da birer tane kaptan tercihi alacağım tabii ki. İlk olarak Deniz'den başlayalım.
Yani benim kaptan tercihim Rodallega olacak. Bu hafta da boş geçmez bence.
Tamamdır. Furkan, senin kaptan tercihin. Bu saatten sonra başkasını söylemezsin herhalde yani. <laughs>
Nwakaeme değil. Ben Visca'yı tercih edeceğim. Sakatlıktan sonra iyi döneceğini düşünüyorum. Ben Visca'yı aday olarak görüyorum.
Kimi tercih ettiğini bir daha söyler misin?
Edin Visca'yı tercih ettim.
Tamamdır. Ahmet, senin tercihin?
Ben bu hafta biraz daha garanti oynayıp kaleci Ertaç'ı kaptan yapardım.
Durumdan <laughs> beklenmeyecek bir şey.
<laughs>
Evet, evet.
Dadaşlık bitti.
Farklı bir tercih geldi bu hafta Ahmet'ten. Ya da geçen hafta kadrosundaki teknik aksaklıktan dolayı kalecinin kaptan olmasında bir gönderme yaptı. İkisinden birisi, kestiremedim.
Olabilir.
Son olarak da İbrahim'den bir tercih alacağım.
Ben de Erzurum'un rakibinden Malatya'dan Adem Bey'i <laughs> tercih ediyorum. <laughs> Ahmet, üzülüyorum bunu söylemek için. Erzurum'u seviyorum yani. Kasti bir şey yok ama gerçekten kötü bir takım. Ben Adem'i de evet yani kötü top oynuyorlar.
Ama gerçekten yazık ya, evet. Doğru diyorsun.
Belki çıkışa geçerler ya yeni hocayla.
Şanssızlık ya belki olabilir de bak Ankaragücü kaybederken de iyi bir oyun oynuyordu. Yani her an skor yapabilecek bir
Evet.
Erzurum hep geriye gidiyor.
takım gözündeydi.
Işık veriyordu.
Aynen, hep geriye gidiyor.
Erzurum'da o yok yani. O yüzden ben Malatya'dan Adem'i tercih ediyorum. Bir de eğer kötü bir durumda bile Crivelli'nin de yedekten skor yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden de Adem'i tercih ettim.
Teşekkürler İbrahim. Bu hafta bir de kahin modundaki seçimlerimizi yapmak istiyoruz sizler için. Kadromuzda yer alan oyunculardan yola çıkarak zaten bazı maçlarda hangi takımları tercih edeceğimiz belli. Örneğin Göztepe Fatih Karagümrük maçında editörlerimiz Karagümrük'ün galip geleceğini düşünüyorlar. Ama mesela bir Trabzon Galatasaray maçı için yorumlarınızı almak istiyorum. İlk olarak tekrar İbrahim'den başlayalım.
Ben bir Galatasaraylı olarak bu maçı rahat kazanabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Trabzon Abdullah Avcı'yla iyi top oynamıyor. Sadece gol yememeyi başarıyorlar. Bu hafta da bence Feghouli olsun, Emre Kılınç olsun, Arda olsun onlarla kilidi açabileceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın beklenenden daha rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Tek tek söz vermeyeyim. Furkan, Ahmet ve Deniz sırayla siz de sözlerinizi söyleyebilirsiniz.
Trabzonspor.
Ben maçtan açıkçası beraberlik bekliyorum. Ama yine Trabzonspor'u galibiyete bir adım daha yakın görüyorum. Yani gol yemiyorlar. Savunmalarını yükselttiler. Uğurcan'ın da performansı yükseldi. Nwakaeme'de beklediğim gibi bir tehdit olabilirse bu maç, Trabzonspor belki bir farkla kazanabilir ya da 1-1 gibi de bitebilir. Öyle düşünüyorum. Trabzon daha yakın gibi. Ama ana tercihim beraberlik tabii.
Teşekkürler Furkan. Ahmet sendeyiz.
Benim Trabzon Galatasaray tercih yapamıyorum açıkçası bu maçta. Çok kilit bir maç. Eksikler var. Oynanan oyun iyi değil. Beğenmiyorum açıkçası iki takımı da. O yüzden <laughs> net bir şey söylemiyorum ama içimden Galatasaray geliyor. Öyle söyleyeyim. Yani ne yapar eder büyük maçları oynayabilen bir takım Galatasaray. 1-0, 2-0, 2-1 bir şekilde alır yani. Puanları da daha fazla toplar.
Onun sözüne katılmıyorum ama.
Teşekkürler Ahmet. <laughs> Deniz, senin tercihin ne olacak?
Yani Trabzon, Abdullah Avcı'lı Trabzon'un, ya da Abdullah Avcı'nın her zaman bir Fatih Terim'e üstünlüğü oldu. Yani oyuna hükmetme olarak veya taktik olarak. Yani Fatih Terim'i yenebilen bir hocalardan biriydi ligimizde. Bu hafta Fatih Terim'in de yedek kulübesinde olmaması Galatasaray'ı etkiliyor yani. O yanında görmek, yedek kulübesinde görmek oyuncular için gerçekten ciddi bir güç olduğunu düşünüyorum. Bu hafta onun olmaması Galatasaray'da Cagney'in de çıkarken bir şeyi vardı zaten. Bir serzenişi vardı.
Sinirli çıktı.
Aynen sinirli çıktı.
Trabzon maçını düşünerek çıkardı büyük ihtimal. Çünkü forvet alternatifi yok elinde.
Yani herhalde Falcao yine yok zaten.
Skoru da almıştı.
Büyük bir ihtimal oynamayacak da.
Falcao yok.
Antrenmanlara başladı.
Trabzonspor maçı.
Güzel. Yani Trabzon'un
Bireyseldir antrenmanlar da. Takımla çalışmıyor.
PlayStation'da falan yapıyormuş ya antrenmanları. Ben de bilgisini aldım onun. Oradan öyle oynuyor. Yani maça dönersek de Trabzon'un yani daha çok maçı biraz daha kilitlemeye çalışıp Abdullah Avcı'yla düşük skorlarla 1-0 gibi, 2-1 gibi bir skorla maçı yeneceğini düşünüyorum.
Teşekkürler Deniz. Bir sonraki maçımız Gaziantep Futbol Kulübü Aytemiz Alanya. Alanya'dan bu hafta sürpriz bir şekilde hiçbir oyuncu almadık. Normalde her hafta kadromuzda, kendi bireysel kadrolarımızda da, ortak kadromuzda da en az bir 2-3 oyuncusu olurdu. Sadece Antep'ten Ahmet'in yedek orta saha için Maxim tercihi oldu. Bu maç için de kısa kısa birer yorumlarınızı alalım. İbrahim.
Valla Hakan senin de söylediğin gibi Alanya'dan da almadık. Antep'ten de bir yedek oyuncumuz var. Yani ben en uzak durulması gereken maç olduğunu düşünüyorum. Ama tercih olarak da Antep'i düşünüyorum.
Anladım. Furkan.
Alanya son 5 maçının 3'ünü kaybetti. Bu hafta da Malatya ile berabere kaldı. Bir Beşiktaş'ı yendi. Formsuz bir gidişatı var. Gaziantep mesela Kasımpaşa maçında da beni şaşırttı. 4-0 gibi net skorla deplasmanda kazandı. Yani Alanya bence anca beraberlik alabilir buradan en fazla. Antep yenilmez.
Teşekkürler Furkan. Ahmet.
Ben bu maçın iki tarafa da çok rahat gidebileceğini düşünüyorum. Çok beklemediğimiz bir şekilde Alanya veya Antep'in rahat kazanabileceği de bir maç olabilir. Yani Turkcell Süper Lig çünkü burada hiçbir şey belli olmuyor. Gönlümden geçen Antep'in alması. Çünkü Şumudica'nın oynattığı topu seviyorum. Yeni sistemi de güzel. Antep diyorum.
Bak yine bir katil. Bak yine bir katil.
Evet. Ya iyi de öldür, hakkını yeme. İlk Galatasaray kaybettiler. Ondan beri maç kaybetmiyorlar. Berabere kaldıkları maçlarda 90 artılarda gol yediler.
Evinde de kaybetmiyor.
Yani düşün. 6 puan 90 artıda gitti.
Evet, evet.
Büyük başarı bence.
90 artı da puan da aldı ya. İki tane falan hatırlıyorum ben.
Ya orası öyle. Evet.
Beraberlik falan aldılar iki tane.
Teşekkürler Ahmet. Deniz, senin tercihin ne olacak?
Yani Antep'in ya daha doğrusu Alanya'nın oyununun biraz daha çözüldüğünü düşünüyorum artık. Yani rakip takımlar Alanya'ya nasıl savunma yapacağını, nasıl hücum yapacağını biraz daha fark etti bunun. Yani Denizli bile ilk maçında yeni hocayla falan hani maçı favorisi Alanya'yken çok rahat pozisyon vermeden neredeyse duran toplar dışında, karambol dışında maçı bitirdi. Hatta son 20 dakika 10 kişiydi herhalde Denizli'de. Öyle hatırlıyorum.
Evet.
Evet.
Yani Alanya biraz daha çözüldü. Yani tek tiple gidiyor daha hücum sistemi olarak. Bunu yine Şumudica'da büyük maçları, Fener Beşiktaş maçı olsun iyi oynayan bir hoca. Büyük ihtimal bu maçı da iyi hazırlayıp 3 puan alacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkürler Deniz. Diğer maçlara geçecek olursak editörlerimiz Erzurumspor'a güçlü rakibi Malatya karşısında hiç şans vermediler. O yüzden o maçı geçiyorum.
Ama gerek yok.
Aynen.
Denizlispor da Ankaragücü karşısında favori gösterdiğiniz kadro seçeneklerinizde.
Evet.
Evet.
Başakşehir'in de Kasımpaşa geçeceğini düşünüyorsunuz.
Evet.
Tarafsız olduğunuz bir maç olarak Gençler Birliği Kayserispor maçı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yine kısa kısa İbrahim'den başlayalım.
Ben bu hafta Kayserispor'un sürpriz yapacağını düşünüyorum. Bal yapmayan arı gibiler ama bu hafta skor alacaklar. Ankara deplasmanından galibiyetle dönebilirler.
Teşekkürler İbrahim. Furkan?
Ben de İbrahim'e katılıyorum. Gençler Birliği'nin hala çok eksiği var. Bugün Sivasspor maçında da izledim Gençler Birliği'ni. Hızlı hücuma çıkabiliyorlar ama Kayseri'de bir şanssızlık var. Ben de kırabileceğini düşünüyorum Gençler Birliği deplasmanında.
Teşekkürler Ahmet.
Ben yorum yapamıyorum ama gönlüm Gençler Birliği'nden yana.
<laughs> Teşekkürler Ahmet. Deniz son olarak sen de.
Yani çok zorlu bir maç.
Evet.
Gençler Birliği'nin savunması kötü ama Kayseri'nin de forvetleri harbiden kötü. Yani gol atan hücum oyuncusu yok herhalde belki de Pedro Henrique dışında. Yani Henrique bir şeyler yaparsa bireysel performansla Kayseri atabilir ama büyük ihtimal yani çok gol olmayacak. Kısa bir maç. 0-0, 1-0'lar falan gidebilir. Ama belki Kayseri bir adım önde.
Teşekkürler Deniz. Galiba Konya Çaykur Rize maçı içinde çoğunuzun favorisi Konya. Aksini düşünen varsa yorum yapabilir tabii ki.
Yok.
Beşiktaş'ı da Sivas karşısında favori görüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen.
Ben görmüyorum. Ben görmüyorum.
Ben de görmüyorum açıkçası.
Ben dürüst olarak söyleyeyim, ben görmüyorum.
O zaman Furkan ve Ahmet'e bu konu için bir söz hakkı verelim. İbrahim ve Ahmet'e.
İbrahim.
İlk olarak İbrahim'den başlayalım.
Sivas Avrupa Ligi'nden döndükten sonra dikkat ettiyseniz son haftalarda çok güzel bir futbol oynuyor. Beşiktaş'ın bugün Ankaragücü maçını da izledim. Beşiktaş da kötü top oynamıyor ama çok atak veriyor. Açık ataklar veriyor. Bence Sivas bunları değerlendirebilecek bir takım. Deplasmanda puan ve puanlarla dönebilir.
Ben de İbo'nun söylediklerine, evet, İbo'nun söylediklerine ek olarak şunu söyleyeceğim sadece.
Ahmet sen ne düşünüyorsun?
Bugün sabah keza Emre Güral'ın olduğu pozisyonlarda Kayode ve Gradel'in affetmeyeceğini düşünüyorum. Ve olursa bir ilk 10 dakikada 15 dakikada Sivas'ın 1-0 öne geçebilecek durumunda maç çok değişik halde alabilir. O yüzden Beşiktaş'ın savunma aksakları da bugün savunma zaafları da belliydi. O yüzden ben Sivas'ın yani bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Güzel de top oynamaya başladılar. Rıza Çalımbay da asılacaktır. Beşiktaş camiasına kendini kanıtlamak için.
Evet, her zaman Beşiktaş maçlarına önem verir.
Evet, her zaman önem verir Rıza Hoca. Hamza Hamzaoğlu falan, onlardan da bunları bekliyoruz Galatasaray karşısında.
Evet.
O
Zor.
<laughs>
yüzden <laughs>
Son lafınla gönlümü aldın.
<laughs> Tamam, o yüzden ben ümitliyim Sivasspor'dan açıkçası.
Son olarak Antalya Hatay maçımız var. Antalya'dan def savunmamıza Bünyamin'i yazmıştık. Bu maçta Hatay'ın daha iyi olabileceğini düşünen var mı aranızda?
Ben düşünmüyorum ya. Hatayspor deplasmanlarda da kötü bir performansı var.
Kısır maç olur.
İç sahada çok etkili.
2 gol atmış sadece.
Deplasmanlarda tamamen farklı bir takıma dönüşüyor. Antalya'da bugün kaybetse de bence belli bir oyun yükselişi var. İvme olarak yukarı çıktılar.
Ersun Yanal etkisiyle.
Geçen içeride Antalya kimle oynamıştı? 2-0 yenmişti. Kayseri. Kayseri maçını
Evet.
Kayseri.
izlemiştim. O maçta gayet etkiliydi iç sahada. Bence Hatay'ı rahat yenebilirler.
Teşekkürler Furkan.
Ben rahat yeneceklerini zannetmiyorum da. Çünkü karşılarında daha dirençli bir takım olacak Hatay. Şu an ligimizde yanılmıyorsam 21 puan topladılar. Beni şaşırttılar açıkçası. Trabzon maçında da çok güzel oynadılar. Bence 3 puanı hak ediyorlardı.
Sahada dediğin gibi etkili de deplasmanda çok farklı bir takım ya.
Antalya evet deplasmanda 2 gol falan atmıştı galiba değil mi Deniz?
Gol. Aynen.
Gol atmış.
Evet ya o yüzden zaten Antalya'dan stoper tercih etmemin sebeplerinden biri de oydu.
2 golü var.
Sadece kolay maç olmayacak bence.
Arkadaşlar teşekkürler. Bu şekilde Pas Arası ekibinin Petrol Ofisi Sosyal Lig'de 15. hafta kadrosu ve kahin tercihleri bu şekilde oldu. İlk videomuz için vermiş olduğunuz desteğe tekrar teşekkürler. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı yakından takip ediyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. İyi günler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.
Akşamlar.